Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün yirmi altı Haziran e, işkenceye karşı mücadele ve işkence görenlerle dayanışma günü. E, Birleşmiş Milletler e, uzun yıllar süren hazırlık çalışmaları ve tartışmalar sonucunda bin dokuz yüz seksen dört yılında işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele ya da cezaya karşı sözleşmeyi kabul etmiştir. Sözleşme yeterli sayıda devlet tarafından imzalanmasından sonra yirmi altı Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde yürürlüğe girdi. Bu tarihten on yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sözleşmenin taşıdığı önem nedeniyle yirmi altı Haziran'ı işkence görenlerle dayanışma günü olarak ilan etmiştir. Sözleşme işkenceyi mutlak olarak yasaklar. Bu yasak uluslararası hukukta bir emredici kuraldır. Bu nedenle de hiçbir istisnası olamaz. Taraf devletler tarafından hiçbir çekince konulamaz. Bu kural, Türkiye'nin de üyesi olduğu Avrupa Konseyi tarafından on bir Temmuz iki bin iki tarihinde kabul edilen İnsan Hakları ve Terörle Mücadele Rehberinin dördüncü maddesinde şöyle kayda geçmiştir. İşkence veya insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele ya da ceza her koşulda ve özellikle de gözaltında, sorgulama sırasında ve kişinin terör eylemleriyle suçlanması ya da bu suçtan ceza almış olması durumunda dahi mahkumiyet kararına neden olan suçun doğası ne olursa olsun mutlak olarak yasaktır. İşkence ve kötü muameleye tabi tutulmama hakkı tüm insanlığın, dolayısıyla uluslararası toplumun ortak hakkıdır. Çünkü bu hak bir yandan kişinin onurunu, ruh ve vücut bütünlüğünü koruduğu için tek tek bireylerin ama aynı zamanda insanlığın ortak değeri olarak tüm insanlığın onurunu korumaktadır. Fakat ne yazık ki işkence günümüzde dünyanın pek çok ülkesinde devletler tarafından insanlık dışı bir cezalandırma, yıldırma, sindirme aracı olarak kullanılmaktadır. Bu bakımdan işkencenin önlenmesi yönünden sürdürüle-, yönünde sürdürülen çalışmaların yanı sıra işkence görenlere destek olmak, onların fiziksel ve ruhsal olarak tedavi ve rehabilitasyonlarına yardımcı olmak da ayrıca önemli hale gelmiştir. Özellikle işkenceye karşı sözleşmenin yürürlüğe girmesinden sonra işkence görenlere yönelik tedavi ve rehabilitasyon çalışmaları ivme ve yaygınlık kazanmıştır. Bugün dünyanın hemen her yerinde işkence görenlere yardım eli uzatan iki yüzden fazla tedavi merkezi bulunmaktadır. Uluslararası İnsan Hakları Örgütlerinin hazırladığı raporlar, işkencenin sadece askeri diktatörlüklerde ve otoriter rejimlerde değil, demokratik olma iddiasındaki ülkelerde de uygulandığını ortaya koymaktadır. Özellikle on bir Eylül iki bin bir sonrası yaşanan süreçte teröre karşı güvenliği sağlama gerekçesiyle işkenceyi meşrulaştıran ve işkencecileri koruyan tutum ve politikalar olağan hale getirilmiştir.
İşkenceyi meşrulaştırmaya yönelik bu çabaların bir sonucu olarak ulusal ve uluslararası pek çok araştırmanın, çalışmanın da gösterdiği gibi işkencenin toplumsal zihniyet dünyasında teröre karşı mücadele gerekçesiyle kabul edilebilir hale gelmesi kaygı vericidir. Yanı sıra işkencecilerin otoritelerce cezasız bırakılması, işkenceyi mümkün kılacak yasal düzenlemelerin yapılması, işkence yöntemlerini geliştirmek üzere bilim ve teknolojiden, bilhassa da tıbbın ve, tıbbın ve psikiyatrinin olanaklarından yararlanılması, işkence eğitiminin yanı sıra işkence aletlerinin üretim ve ticaretinin legal bir sektör haline getirilmesi kaygıları daha da arttırmaktadır. Türkiye işkenceye karşı sözleşmeyi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında sö-, kabul etmiş, anayasada ve ceza kanununda işkenceyi yasaklamıştır. Buna rağmen işkence hala kamu görevlileri tarafından sistematik bir uygulama olarak varlığını sürdürüyor. Ancak son yılların ayırt edici özelliği, fiziksel işkence yöntemlerine daha çok sokakta, polis araçlarında, toplantı ve gösterilere müdahale sırasında, yani resmi gözaltı yerleri dışında, e, bu yönteme başvurulmasıdır. Bununla birlikte ihtiyaç duyuldukça resmi gözaltı yerlerinde de işkence yapılmakta ve daha ziyade ruhsal etkileri olan yöntemler kullanılmaktadır. Kısaca son yıllarda işkence bilgi alma ihtiyacından çok korku veya gözdağı vermek, cezalandırmak ya da otorite tesis etmek amacıyla uygulanmaktadır. Özellikle güvenlik güçlerinin bu amaçla toplantı ve gösterilere aşırı ve orantısız güç kullanarak müdahalesi işkence kavramına yeni bir boyut kazandırmıştır. Bunun en uç ve ağır örnekleri bir Mayıs iki bin on üçte İstanbul'da ve yakın günlerde Taksim Gezi Parkı protestoları sırasında yaşanmıştır. Ülke çapında yaklaşık resmi rakamlara göre iki milyon beş yüz bin kişinin katıldığı Gezi Parkı protestolarına polisin aşırı, orantısız, ölçüsüz müdahalesi sonucu dört gösterici yaşamını yitirmiştir. Türk Tabipler Birliği'nin yirmi dört Haziran iki bin on üç tarihli verilerine göre sekiz bin otuz sekiz kişi de yaralanmıştır. altmış kişinin durumu ağırdır. beş ağır yaralının ise hayati tehlikesi mevcuttur. yüz üç kişi kafa travmasına uğramış, on bir kişi gözünü kaybetmiş, bir kişinin de dalağı alınmıştır. Yaralanmalar protesto gösterilerine yönelik polisin biber gazı, basınçlı su ve plastik mermi ile vahşice müdahalesi, yakalama ve gözaltı işlemleri sırasında yapılan linç düzeyine, linç düzeyindeki kaba dayak ve benzeri işkence uygulamaları ve eli sopalı sivil kişilerin göstericilere saldırıları sonucunda olmuştur. Polis şiddeti sadece göstericiler ile sınırlı kalmamış, kamu hizmeti yapan avukatlara, meslek etiği ilkeleri doğrultusunda hizmet veren hekimlere ve diğer sağlık uygulayıcılarına ve halkın haber alma hakkı adına alanda görev yapan gazetecilere de yönelmiştir. Pek çoğu şiddet görmüş, yaralanmış ve gözaltına alınmıştır. Tablo vahimdir.
Polis şiddeti hastane kayıtları, suç duyuruları, tanıklıklar, gazete ve sosyal medyada yer alan haber ve görüntülere, e, görüntülerle aksi iddia edilemeyecek bir somutlukta kayıt altına alınmıştır. Dolayısıyla yetkililerin güvenlik güçlerinin polis vazife ve selahiyetleri kanunu kapsamında zor kullanıldığı iddiası hukuka ve maddi gerçeklere aykırıdır. Olaylar sırasında güvenlik güçlerinin herhangi bir adli işlem yapma amacı dışında sırf cezalandırmak ve intikam almak amacıyla hareket etmesi hiçbir şekilde kanunda yer alan zor kullanma yetkisiyle açıklanamaz. Müdahaleler sırasında son derece kontrolsüz ve yoğun biçimde kimyasal gaz kullanılması ise başlı başına bir sorun oluşturmaktadır. Ee, kimyasal yetkililerin açıklamalarına göre Gezi Parkı protestolarına müdahale sırasında yüz otuz bin civarında biber gazı fişeği kullanılmıştır. Kimyasal gaza maruz kalan kişilerde gazın doğrudan toksik etkisiyle veya gaz kapsüllerinin vücutlarına isabet etmesi sonucu ciddi yaralanmalar ve ölümler olmuştur. Kimyasal silahların geliştirilmesinin, üretiminin, stoklanmasının ve kullanımının yasaklanması ve bunların imhası ile ilgili Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde göz yaşartıcı kimyasal maddelerin kontrolsüz ya da göre kötüye kullanılması halinde yakın mesafeden, kapalı alanda kullanımı ya da miktarı açısından kimyasal silah olarak kabul edileceği belirtilmektedir. Öte yandan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Mahkemesi'nin on Nisan iki bin on iki tarihinde aldığı bir kararla kontrol altındaki kişi ve gruplara yönelik olarak yaygın uygulanan göz yaşartıcı gaz kullanımının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin işkence ve diğer kötü muamele yasağını düzenleyen üçüncü maddesinin ihlali olarak değerlendirilmiş ve Türkiye'yi mahkum etmiştir. Buna rağmen Türkiye'de toplumsal olaylara müdahalede sıklıkla başvurulan göz yaşartıcı kimyasalların kullanımına dair herhangi bir yasal düzenleme yoktur. Oysa gazın nasıl kullanılacağı açık ve katı kurallara bağlanmalı, takdir marjı çok dar olmalıdır. Ayrıca güvenlik güçlerine eğitim de verilmemekte, gaz kullanımını tamamen keyfi bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Bugüne kadar gazın keyfi kullanımı nedeniyle yaptırım uygulanmış hiçbir kamu görevlisi ya da kolluk amiri yoktur. Son dönemlerde ortaya çıkan bir başka uygulama ise gözaltında ya da cezaevinde zor kullanılarak ve kişinin rızası olmadan savcılık talimatıyla kan ve tükürük örnekleri alınmasıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına göre hukuken mümkün başka tedbirlere rağmen zorla kan, tükürük, vücut salgısı almak işkence yasağının ihlalidir. Keza tıbbi etik kurallar ve iç hukuk metinleri de zorla örnek almayı yasaklar. iki bin on üç yılı Ocak ayında Çağdaş Hukukçular Derneği yöneticilerine ve üyelerine yönelik gözaltılar sırasında dikkat çekici bir şekilde başvurulan bu yöntem, Gezi Parkı protestoları çerçevesinde terörle mücadele kapsamında gözaltına alınan kişilere de yaygın bir şekilde uygulanmıştır.
Yine son dönemlerde cezaevlerinde gerçekleştirilen işkence ve kötü muamele uygulamalarında da belirgin bir artış görülmektedir. Şakran cezaevinde çocuklara yönelik uygulamalar bunun en son örneğini oluşturmaktadır. Keza cezaevlerinde ağır hasta, tutuklu ve hükümlülerin durumu da başlı başına bir işkence uygulaması haline gelmiş bulunmaktadır. Askeri ceza ve disiplin evleri de yoğun şekilde yoğun işkence ve kötü muamele iddialarına karşın hala her türlü denetimden uzaktır. Ülkedeki işkence gerçeğine veriler üzerinden baktığımızda görünen tablo kaygıları daha da arttırmaktadır. iki bin on iki yılında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde, merkezlerine işkence gördüğü gerekçesiyle beş yüz elli üç kişi başvuru yaparken bunların iki yüz kırkı aynı yıl içinde işkence gördüğünü belirtmiştir. iki bin on üç yılının ilk beş ayında ise üç yüz kırk altı kişi işkence gördüğü gerekçesiyle başvuru yaparken bunlardan doksan beşi iki bin on üç yılı içinde işkence gördüğünü belirtmiştir. iki bin on üç yılı Haziran ayında bugüne kadar ise e, Haziran ayında bugüne kadar ise sadece Gezi Park protestoları sırasında işkence ve kötü muameleye maruz kaldığı için yüz altmış dokuz kişi Türkiye İnsan Hakları Vakfı Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezlerine başvurmuştur. iki bin on iki yılında dokuz kişi gözaltında yaşamını yitirmiştir. İnsan Hakları Derneği'nin verilerine göre ise iki bin on iki iki bin on üç yıllarında iki bin beş yüz yetmiş bir kişi işkence ve kötü muameleye maruz kalmıştır. İşkencenin ülkemizde bu boyutta olmasının temel nedeni, işkence yasağının mutlak niteliğiyle bağdaşmayan çok ciddi bir cezasızlık kültürünün varlığıdır. Bu kültürün güçlenmesinde ve yaygınlaşmasında birincil etken siyasal otoritenin zihniyet ve yaklaşımıdır. Nitekim bizzat Başbakan, Gezi Parkı protestoları çerçevesinde polisin gerçekleştirdiği hak ihlallerine dair tüm eleştirileri polise yönelik kötü niyetli saldırılar olarak değerlendirmiş ve polisimizi bunlara yedirtmeyeceğiz sözleriyle kayıtsız şartsız koruma altına almıştır. Daha sonra da can kayıpları ve ağır yaralanmalarla geçen bir sürecin ardından polisin demokrasi sınavından başarıyla geçtiğini söyleyebilmiştir. Bütün bu söylem ve değerlendirmeler işkence boyutuna varan polis şiddetini koruyan, hatta teşvik eden ve sonuçları itibariyle cezasızlığa yol açan mahiyettedir ve elbette suçtur. Öte yandan işkence yapan kamu görevlilerinin ve işkence iddialarının resen soruşturulmaması, yapılan soruşturmaların etkin ve bağımsız olmaması, işkence yapan kamu görevlilerinin yargılanması için izin sistemine başvurulması, ceza ertelemeleri, savcı ve yargıçların sübjektif ve tarafsızlıktan uzak zihniyet yapıları gibi nedenler de cezasızlığı fiili hale getirmektedir.
İşkence yapan güvenlik görevlileri hakkında bir şikayette bulunulması, soruşturma ya da dava açılması halinde işkence görenler hakkında derhal, derhal memura hakaret etmek, mukavemet et, mukavemet etmek, bu sırada yaralamak, e, kamu malına zarar vermek gibi gerekçelerle işkence görenler hakkında karşı davalar açılmaktadır. İşkence, işkenceciler aleyhine açılan davalar bir önceki paragrafta sıralanan nedenlerden dolayı cezasız kalırken, işkence görenler aleyhine açılan davalar kısa sürede ağır cezalar ile sonuçlanmaktadır. Bu durum bir yandan adalet duygusunu incitirken, diğer yandan da işkenceciler aleyhine şikayette bulunma açısından caydırıcı olabilmektedir. Hal böyleyken, siyasi iktidar tarafından işkenceyi önlemek için ivedilikle atılması gereken adımlar hala atılmamakta, önleyici mücadele mekanizmaları oluşturulmamakta ve tedbirler alınmamaktadır. Her ne kadar Birleşmiş Milletler İşkenceyi Önleme Sözleşmesi ek protokolünün onay süreci yirmi yedi Eylül iki bin on bir tarihinde tamamlandıysa da bu protokolün gereği olan çok önemli ve etkin önleme mekanizması henüz kurulmamıştır. Gezi Parkı protestoları çerçevesinde yaşanan polis şiddeti ve işkence yasağı ihlalleri seçmeli protokole göre oluşturulacak bağımsız bir önleme mekanizmasının ne kadar yaşamsal bir öneme sahip olduğunu bir kez daha göstermiştir. Sonuç olarak biz aşağıda imzası olan kurumlar olarak verilerle yansıtmaya çalıştığımız bu gerçekliğin bir kader olmamasını ve insani varoluşumuzun anlamına ters düşen, daha aydınlık bir gelecek için taşıdığımız umutlara gölge düşüren işkencenin ülkemizden ve dünyadan mutlak olarak silinmesini istiyoruz. Bu hedefe ulaşasıya kadar da tüm örtbas etme, korkutma, susturma çabalarına karşı başlarına geleni kader olarak kabul etmeyip, işkence gördüklerini yüksek sesle haykırabilmeleri ve kendilerini güvende hissetmeleri için her koşulda işkence görenlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Son süreçte işkence yasağını ihlal eden tüm faillerin hiyerarşik sorumluluk sırasıyla açığa çıkarılmaları, korunmamaları ve cezasız kalmamaları için inatla işkenceyi belgelemeye ve rapor etmeye, yargının koruyucu kalkanına karşı hukuksal alanda mücadele etmeye devam edeceğiz. Özellikle de İzmir'de Gezi Parkı protestolarında müdahale sırasında eli sopalı kişiler kolluk güçleri tarafından gerçekleştirilen işkence olaylarına ve bu kişilerin amiri pozisyondaki İzmir Emniyet Müdürü ve İzmir Valisi'ne aleyhine İzmir Barosu Başkanlığı'nca yapılan suç ihbarının takipçisi olacağımızı da buradan bildiriyoruz. Saygılarımızla.
Kurumları istersen sen.
Evet, şimdi bu ortak açıklama İzmir Barosu İnsan Hakları Merkezi Şey, Çağdaş Hukukçular Derneği İzmir Şubesi, Türkiye İnsan Hakları Vakfı İzmir Temsilciliği ve İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi e, tarafından yapılmıştır. E, eğer basın mensubu arkadaşlarımız dilerlerse e, temsilci olarak burada bulunan arkadaşlarımızın isimlerini de kendilerine belirtelim, şey yapalım.
Evet lütfen.
Sen söyle başkan.
Devrim Hanım da o konuda bir şey yapacak.
Çağdaş Hukukçular Derneği İzmir Şube Başkanı Hüseyin Korkmaz.
Hüseyin.
Korkmaz.
Avukat.
Evet.
E, Titir.
Çağdaş Hukukçular Derneği İzmir Şube Başkanı.
Avukat Anıl Güler, İzmir Barosu e, Yönetim Kurulu üyesi.
Anıl Güler.
Anıl Güler.
Ben Coşkun Üsterci, Türkiye İnsan Hakları Vakfı İzmir Temsilciliği, Temsilcilik Sekreteri.
Coşkun Üster.
Coşkun Üsterci, evet.
Tihi.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı İzmir Temsilciliği Sekreteri.
Avukat Adnan Kaya, İnsan Hakları Derneği İzmir Şube Başkanı.
Adnan Kaya.
Adnan Kaya, evet.
<clears throat> Coşkun Bey avukatsınız değil mi? Tamam.
Avukat değil.
Değilsiniz.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sorun.